Yeah, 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 yeah Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine de meta kalın Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Baba çal bizi çal Çol. Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal taçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan Para verme lan sende var Ceryan yine gidik bro Güzel bahçe kerbela Kerbela Yeah, tamam geldi yazdım an be an Bizi zengi diye çalmadılar radyolarda lan, lan. Ben susmam devam Go. Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Dursun şeker gibi şokola de marmelat Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı Boz. ama akalım Boz. Arabaya bindim yürü bakalım Boz. Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır, tipim havalı Bu de hızlı, takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam, açıl adamım Konuşulur repileri geri, geri. Kelimenin sana geri verir. Fero. Belineli baba gibi serin. Kanım. Bu gece de bana geli verim. Canım. Çıkın bana geli verin. Bugün hava serin dedim dibine.